Amerika Birleşik Devletleri'nde de Trump'la ilgili bir fotoğraf gündemde. Fotoğrafı göstereyim önce. Şöyle bir şey. Bu bir fotoğraf değil, bir mesaj aslına bakarsanız. Bir kadın bedeni üzerine yazılmış bir sinopsis gibi, bir senaryodaki karşılıklı konuşan insanların replikleri gibi cümleler. Ne olduğunu birazdan Serdar Cebe'ye soracağım. Donald Trump'ın imzası var altında. En azından onun imzası olduğu iddia ediliyor. Neden öyle iddia ediliyor? Çünkü kendisiyle ilgili olarak bu haberler her yerde bugün vardı Amerikan medyasında. Şöyle de bir kanıt sunuluyor. Deniliyor ki bakın, official letter'ın altındaki Donald Trump imzası bu. Epstein'e yazılmış olduğu iddia edilen doğum günü kutlaması mesajının altındaki imza da bu. Dolayısıyla ikisi de aynı. Neden ortalık karıştı? Bu mesajda ne yazıyordu? Trump'la Epstein dosyasında nasıl bir gelişme var? Amerika Birleşik Devletleri'nden sevgili dostum, meslektaşım. Özlediğinizi tahmin ediyorum. Ne güzeldi Türkiye ekranlarında şahane habercilik yapıyordu. Bir dönem Oda TV'nin genel yayın yönetmeni, haber müdürü oldu. Orada anchor'lık yaptı. Zaten senelerce Doğan Medya ekranından tanıyorsunuz sevgili Serdar. Serdar Cebe, hoş geldin. Bütün yakışıklılığı, karizmasıyla dur bir kendime geleyim.
Aa, teşekkür ederim.
Hazır olayım.
<laughs>
Bu ne ya, bir saniye. <laughs> Serdar.
İstanbul'da unutmadık. Merhabalar, merhabalar. Bugün sizinle paylaşacağım bir gündemim yok diyerek Kılıçdaroğlu ve Gürsel Tekin'in konuşmasından bir mix yaparak sana merhaba diyorum. <laughs> Evet.
Öyle değil ama. Öyle değil. Voice of America'nın sesiydi biliyorsunuz. Çok uzun yıllar orada birçok kuruluşta aslında hem Amerika'da Doğan Medya'nın da temsilciliğini yaptı Serdar. Şimdi de orada gazetecilik kariyerine devam ediyor. Serdar, Trump zorda mı? Ne oluyor Allah aşkına Amerika'da? Hani biz Türkiye gündeminden kafamızı kaldıramadığımız için.
Evet, şimdi aslında zorda, kendi partisi içinde zorda, magacılar içinde zorda. Şimdi bu çizim aslında yeni değil. Yaklaşık bir ay önce ortaya çıkan bir belgenin içinden çıkıyor. Bir davetiye ve bu çizimi de Trump'ın yaptığı söyleniyor. Trump ilk günden itibaren bunu reddetti ama dün Maggie Haberman'ın haberinde özellikle Beyaz Saray Sözcüsü'nün zor durumda kaldığını görüyoruz. Yani bunu Trump'ın yaptığı yönünde şüphelerin çok fazla olduğu belirtiliyor. Özellikle Cumhuriyetçiler içindeki MAGA oluşumunun da Trump'a baskı yaparak bu belgelerin tamamının açıklanmasını istemişti ve bir kısmı açıklandı bunların. Adalet Bakanlığı tarafından açıklandı. Şimdi Kongre'de bununla ilgili komisyonlar görev yapıyor. Ama Özlem, bu tek boyutlu bir olay değil. Yani Epstein davası. Trump bir tarafta var. Zaten Trump'la kurduğu ilişkiler bu Epstein davasının içinde yani bir kum tanesi diyebilirim. Başka ilişkiler de var, başka isimler de var. Yani şöyle bir Marcus Aurelius'un bir lafı var. Hani lafı biliyordum da kimin söylediğini biraz önce internetten baktım.
Yasalar örümcek ağı gibidir. İşte sinekler yapışır, büyükler deler geçer. Aynı öyle olmuş Epstein dosyası da. Çünkü bu iş ilk çıktığında Florida'da bunun ofisine, konutuna baskın yapıldığında yapılmadan önce çok büyük bir operasyon yapılıyor. Yapılmadan önce ama Epstein'e haber veriliyor. Oradaki bütün bilgisayarlar, bütün kameraların kayıtları Epstein tarafından toplatılıyor. İçeride kızlar bulunuyor. Bu kızlar yaşları küçük, reşit olmayan kızlar ve daha sonra mahkemeye çıkartılıyor. Suçlamaları hazır ama bir anda hakim değiştiriliyor, hakim yok oluyor ortadan. Ve emekli bir hakimi getiriyorlar göreve. Emekli hakim ve savcının eliyle bu yaşları mesela 20 tane kız bulundu. İşte birinin yaşı 17, işte dördünün yaşı 17, diğerleri 15. Mahkeme şeyinde, raporlarında, savcılık raporlarında sadece 17 yaşındaki kızların ifadelerine yer veriliyor. Böylece Epstein bu tecavüz düşük yaştaki, küçük yaştaki kızlara cinsel tacizden, tecavüzden yargılanmıyor. Ve oradan yırtıyor. Şimdi JP Morgan işi çıktı. O ayrı bir felaket. JP Morgan'la ezelden gelen bir bağ var. 2000'lerden beri başlayan bir bağ var. Bütün parasını JP Morgan Chase'in üzerinden aslında yollamış. Oradan bütün bağlantılarını kurmuş. Yani şöyle söyleyeyim, birçok kez rapor edilmiş, bu adam düzgün işler yapmıyor. Bakın insan kaçakçılığıyla ilgili doneler var. Buna önlem alalım demişler ama üst yöneticiler bir türlü ikna olmamış. CEO'su Jamie Dimon biliyorsun, çok ünlü, yani ağzından çıkan laf piyasaları etkileyecek bir adam. Ama bunun şirket yöneticileri özellikle Jes Staley denilen böyle özel müşterilere bakan, hedge fonları yöneten ve bu hedge fonları da özellikle işte etik dışı kurallarla yöneten bir isim. Bu Jes Staley de şeyi koruyor, Epstein'i koruyor. Yaklaşık 1 milyar doların üzerinde, neden koruyor diyeceksin. 1 milyar doların üzerinde bir işlem hacmine sahip çünkü Epstein. Sürekli para geliyor, sürekli para yatırılıyor. Özellikle 2011 yılında bu bağlantılar ortaya çıkınca Jamie Dimon'ın katında yöneticilerle toplantı yapıyor ve bu adamın işlemlerine son verelim diyorlar ama bir türlü kabul ettiremiyorlar.
Önemli hazine müşterilerinden, kendi özellikle mevduatı 200 milyon doların üzerinde ama toplam hacmine baktığında 1 milyon doların üzerinde şey yapıyor, hacimi var. Çok değerli bir müşteri. Hatta şöyle bir şey var. Bu adamın işi zaten bu. Hani Google'ın kurucularıyla JP Morgan'ı bir araya getiriyor. Mesela özel fonların satımında JP Morgan'a yardımcı oluyor. Bunlardan birisi Highbridge Hedge Fonu. Bu çok eski bir fon. Hatta şöyle söyleyeyim sana, şuradan notlarıma bakayım. 1992 idi galiba kurulmuş. Evet, 1992'de New York'ta kurulan bir hedge fonu bu. Ama daha sonra sıkıntıya düşüyor. Ve bu fonun JP Morgan'a devrinde aracılık yapıyor Epstein. Aracılık yapıp 15 milyon dolar kazanıyor. Ve bu satıştan 15 milyon dolar kazanıyor. Başka bir bankanın satışından, o bankanın da hemen adını söyleyeyim ben sana. Bear Stearns diye bir Amerikan merkezli yatırım bankası. 1923'lerde kurulmuş bir banka bu. Burada da aslında Jamie Dimon broker falan olarak çalışmış 70'lerde. Orada da bu Bear Stearns'te 2000'lerde özellikle bu 2007-2008 krizinde büyük zarara uğruyor. Wall Street'in en büyük yatırım bankalarından, yani şey veriyor, mortgage veriyor insanlara. Banka krize giriyor ve Amerikan Merkez Bankası Fed diyor ki çok uygun bir fiyatla JP Morgan sana satalım bunu diyor. Yetmiyor, şey devreye giriyor. Epstein devreye giriyor. Çünkü kendisinin de Bear Stearns'le ilişkisi var. Ve 2010'la 13'lerde bu satıştan, özellikle satıştan sonra yaklaşık bir 9 milyon dolar da şeyden alıyor. JP Morgan'dan alıyor. Çünkü Bear Stearns'ta geçmişe dönük mahkemeleri varmış. Adamlar alınca hem karıyla alıyor hem zararıyla alıyor. Ama buradaki esas şey bu AML dedikleri olay. AML özellikle yasa dışı işlemlerin takibinde kullanılan bir işlem. Yani insan ticareti var mı ona bakıyorlar. İllegal para var mı ona bakıyorlar. Defalarca 2003'ten itibaren Epstein'in hareketlerinde, yani 4700 hareketi var. Bunlarda yasa dışı bu AML şüphesi yaratılıyor. İnsan ticareti şüphesi yaratılıyor. Ve birçok kez de özel müşteri olduğu için bu görmezden geliniyor. 4 defa rapor ediliyor ama kimse işte toplantılarda suç tam kanıtlanamadı deyip aslında ellerinde belge var. Buradaki esas rol dediğim gibi JP Morgan'ın üst düzey yöneticisi Jes Staley denilen adam 2008 sonrası iyice devreye giriyor. Yani bütün etik değerler Epstein için görmezden geliniyor.
Görünmezden
Yasalara uyulmuyor.
Bugün de hala öyle. Bugün de hala öyle. Hikaye çok acayip gerçekten de daha önce de okumuştum. Peki şunu soracağım. Bunun üstünde ne yazdığı iddia ediliyor? Voice over. There must be more to life than having everything. Hayatta her şeye sahip olmadan daha önemli şeyler vardır. Yes, I won't tell you what it is. Evet öyle ama ne olduğunu söylemeyeceğim diyor Donald. Jeffrey. Nor will I. Ben de sana söylemeyeceğim. Since I also know what is. Ben de biliyorum ne olduğunu. Donald. We have certain things in common, Jeffrey. Ortak yanlarımız var, ortak taleplerimiz var Jeffrey. Jeffrey, yes we do. Come to think of it. Evet doğru. Düşününce haklısın. Enigma never age. Have you noticed that? Enigmas never age. Hayaller asla, enigma büyük hayaller, fantaziler asla yaşlanmaz. Sen bunu fark etmiş miydin Jeffrey? As a matter of fact, it was clear to me the last time I saw you. Aslına bakarsan seni son gördüğümde bunu anlamıştım. A pal is a wonderful thing, Donald. Bir arkadaş şahane bir şeydir, bir oyuncak arkadaş. Happy birthday, mutlu yıllar. Umarım her gün daha daha güzel sırları paylaşırız. Bunun şimdi doğru olup olmadığı tartışılıyor değil mi? Son olarak bunu sorayım.
Şimdi Beyaz Saray da aslında bu konuda şey yapmıyor. Yani bu mektubun, bu çizimin ve bu yazıların kontrolünü yapalım diyor. Beyaz Saray sözcüsünden yapılan açıklama da bu. Bu incelensin diyor. Gerçekten Trump tarafından bu bir imza atıldı, yoksa bir sahte imza mıdır? Bunu incelensin diyor. Tabii burada neler devreye girecek o bilmiyorum ama New York Times'ın haberinde bu baktığımızda Maggie Haberman'ın haberinde gerçekten Trump'ın olduğu ve gerekli cevapların verilmediği belirtiliyor. Özellikle işte bu 50. yaş doğum günü Epstein'in çok eskiden yazılmış bir şey. Tabii bunların hepsi dediğim gibi biraz önce kongrede de gözetim komitesinde, Oversight Committee'de de görüşülüyor. Orada büyük bir muhalefet var Trump'a karşı. Özellikle kendi partilileri içinden. Oradan bunlar biraz daha açığa çıkıyor. Aslında şöyle bir şey, daha önce yazılan Trump'a atfedilen bazı kitaplar var. Bu kitapların içinde Epstein'le ilişkisinden bunlar bahsediliyor. Mesela biraz önce o Florida'daki olayı anlattım ya. Bunlar basına yeni çıkıyor. Biraz önce söylediğin şeyler de komitenin önüne geldiği için tekrar gündeme geldi. Yoksa bir ay önce Trump yine aynı şekilde bu imzanın kendisine ait olmadığını, hatta Wall Street Journal'dı galiba ilk orada çıktı. Onları mahkemeye vereceğini söylemişti. Şimdi yeniden gündeme getirildi. Getirilmesinin sebebi de Bu kongredeki Oversight Committee'de, yani gözetim komitesinde bu belgelerin teker teker açığa çıkması. Bunların cevaplarını bekliyorlar. Trump'ın buradaki sıkıştığı nokta şu: kendi tabanına bunu anlatamıyor sıkıntısı. Özellikle kendi tabanının, magacıların buradan nasıl sıyrılırsın diye Trump'tan bir yanıt beklemeleri. Bununla ilgili Trump'ın eski yakın çevresi, ona mesela Steve Bannon Trump'ı defalarca uyarıyor. Eğer sen diyor bunu açıklamazsan çok büyük bir oy kaybına uğrayacaksın. Sadece şeyden değil, cumhuriyetçilerden değil, magacılardan da oy kaybına uğrayacaksın diyor. Tabii bu arada binlerce fotoğraf çıkıyor, yeni çizimler, yeni şeyler ortaya çıkıyor. Yani bunlar devam edecektir diye düşünüyorum. Çünkü bu işin sonu yok. Yani bu adam hiçbir zaman yasalara takılmamış. Yasalara takılmaması için de siyasi güçlerden destek almış. İşte bankalar bunu görmezden gelmiş. Çünkü önemli müşteri diye atfetmiş ve kâra geçmelerini sağlamış. Adamlar da bu istediği kadar pislik bir adam olsun, kadın ticareti yapsın, insan köle ticareti yapsın, biz bunu görmezden geliriz demiş. İşin açıkçası bu. Şimdi Amerikan sistemi bunu görmezden gelecek mi? Yani başkanı görmezden gelecek mi?
Onu bekleyeyim.
Evet, Amerika'daki değişen nokta da bu zaten. Şimdi bir yerden sonra bu muhtemelen Anayasa Mahkemesi'nin önüne de gidecek belirli şeylere. Epstein dosyası ile ilgili. Çünkü şöyle bir şey, hala devam eden bir süreç yok ortada. Yani kız arkadaşı içeride, kadın arkadaşı içeride. Onunla bir Adalet Bakanlığı yetkilisi gitti, görüştü. Ve kadını hani bizdeki şey var ya, itirafçı ol diye. Bu yönde bir itirafçı olmaya ittiler. Ama kadın bir şekilde tuzağa düşmedi. Çünkü görüşmeye giden kişi de kimdi biliyor musun? Trump'ın eski avukatı. Şimdi Adalet Bakanlığı yetkilisi.
Buyur.
<laughs>
Bakar mısın? Herkes, yani gerçekten dediğin gibi deve dişi gibi isimleri korumak için her türlü önlem alınmış.
Yani
Çok teşekkür ediyorum. Zor bir
sağ ol Özlem, ben teşekkür ederim.
ayrıntılarıyla anlattın. Sen şimdi çekimin var, oraya yetişeceksin biliyorum.
Sağ olasın.
Arada bir böyle alo değil.
Ne zaman istersen, ne zaman istersen. Özledik Türkiye'yi, onun için arkamızda da Boğaziçi Köprüsü var bak.
Biliyorum, biliyorum.
<laughs>
Gel, gel, gel. Burada bol dans var, arbede var, ne ara kaos var, haber var, bitmeyen gündem var, ne istersen var yani.
Geleceğiz, geleceğiz.
O zaman Türkiye'de de görüşmek üzere diyorum Serdar'cığım.
Çok teşekkürler, sağ olasın.
Teşekkür ederim.